Dostum lavaboya gideceğim.
Cemile nerede?
İzin verirsen.
Hilal senin doğum günü ne zaman olmuş?
Dostum lavaboya gideceğim, lavaboya. <laughs> İzin verir misin? İzin verirsen lavaboya gideceğim. Bitter. Lavabonun kapısının önünde oturmuşsun. Nasıl gideceğim lavaboya ben şimdi? Bitter. Abi çekilsene, lavaboya gideceğim. Hırlama. Niye hırlıyorsun? Ne oldu? Ne yaptım ben sana? Lavaboya gideceğim, lavaboya. Abi lavaboya gideceğim. Bak saldırmak için bekliyorsun ha. İzin verirsen lavaboya gideceğim. Bak buraya gideceğim ben. Sen oraya git. Dostum. <laughs> Bitter. Bitter. Bak ayağıma saldırmak için bekliyorsun ha.